Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
İzmir'de faaliyetlerine devam eden bir yurt dışı eğitim danışmanlığı şirketine konuk oluyoruz bugün. Şirketin kurucu ortaklarından ve aynı zamanda yurt dışı eğitim danışmanı İsmail Acar sizler için tüm merak edilenleri yanıtlayacak. İsmail Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Ben de çok iyiyim, teşekkürler. Öncelikle kısaca kendinizden bahseder misiniz bizlere?
Tabii ki. Ben İsmail Acar. Ee, uzun süre yurt dışında ve yurt içinde e, üniversitelerde, kampüslerde eğitim işinin faaliyetinde bulundum. Amerika'dan Avustralya'ya kadar sekiz yıl yurt dışında, yirmi yılda Türkiye'de e, kampüslerde çalıştıktan sonra şu anda şirkette SMYRNA Education'da e, yurt dışı eğitim danışmanı olarak çalışıyorum.
Süper. Yurt dışında öğrenim görmek isteyen öğrencilere ve profesyonellere danışmanlık hizmeti sunuyorsunuz. Sunduğunuz bu hizmetten bahseder misiniz?
Son zamanlarda yurt dışına gitmek isteyenlerde ülkemizde bir artış var. Ben de edinmiş olduğum tecrübeyi yurt dışına gitmek isteyen kişilerle paylaşıyorum. Bunun için de bize başvuran herkese yediden yetmişe yardımcı oluyoruz. Yani bizim yaptığımız iş gelen kişinin, yurt dışına gitmek isteyen kişinin hangi eğitime, hangi ülkeye, nereye gideceğiyle ilgili ona yönlendirme yapmak. Yani kişisel olarak biz danışmanlık yapıyoruz. Kişinin background'u, imkanları ve sahip olmuş olduğu yetenekleri hepsini değerlendirerek yurt dışına gönderiyoruz.
Peki yurt dışında eğitim almanın ne gibi avantajları vardır? Kişiye nasıl donanımlar kazandırır?
Evet. Şimdi dünya biliyorsunuz her geçen gün küçülüyor. Artık internet sayesinde her tarafa herkes ulaşabiliyor. Türkiye'de olup da Amerika'da bir şirkette çalışmak günümüzde mümkün. Ancak bunun en önemli adımı oradaki sistemi bilmek ve başta İngilizce bilmek. İngilizce eğitim aldı iseniz dünyanın her tarafında Japonya'dan Almanya'ya, oradan Güney Afrika'ya her yerde çalışabilirsiniz. Dolayısıyla yurt dışında eğitim alırsanız oturduğunuz yerden online olarak yurt dışında bile çalışma imkanını elde edebilirsiniz.
Yurt dışında eğitim almak isteyen öğrencileriniz olacaktır elbette ki. Nasıl bir yol izlemeliler?
Yurt dışında bizim hizmet verdiğimiz danışmanlık liseler, üniversiteler, yüksek lisans ve doktora şeklinde oluyor. Liselerden eğer üniversite yurt dışında okumak isteyen varsa dokuzuncu sınıftan, onuncu sınıftan, on birinci sınıftan itibaren bize başvurabilirler. on birinci sınıf son. on ikinci sınıfta bize başvururlarsa geç kalmış olurlar. Daha erken gelmeleri lazım. Yüksek lisans ve doktora yapmak isteyenler ise lisansın son sınıfında, üçüncü sınıf veya dördüncü sınıfta bize başvururlarsa onlara ciddi anlamda yardımımız dokunabilir. Doktoraya gitmek isteyen insanlar için ise çok ciddi bir kısıtlamamız yok.
Dili yerinde öğrenmenin çok ciddi avantajları olacaktır tabii ki de. Bu artılar nelerdir? Bunları da anlatır mısınız?
Evet, şimdi biz yıllardan beri ülkemizde dil eğitimi veriyoruz. Fakat üniversiteden mezun bir genç dil eğitimiyle ilgili maalesef kendini yeterli hissetmiyor. Bir yabancı geldiğinde, turist geldiğinde, konuşmak gerektiğinde kendini iyi hissetmiyor. Neden? Çünkü dili konuşulan yerde öğrenmemiş veyahut da dili ezbere öğrenmiş. Onun için dilin konuşulduğu yerde, yani bir çocuğun öğrendiği gibi eğer dili öğrenirseniz o zaman hiç düşünmeden konuşursunuz. Biz ise düşünerek konuşmaya çalışıyoruz. Bu da bizim tabii dil öğrenmemizi engelleyen bir faktör. Konuşulduğu yerde eğer tabii olarak öğrenirseniz o zaman hiç öğrendikleriniz aklınızdan çıkmaz.
Anlıyorum ama konuşamıyorum sorunu buradan mı oluyor?
Evet, buradan çıkar artık, öyle bir şeyden problemle karşılaşmazsınız ondan sonra.
Yani yüzde yetmişi aslında dili öğrenmek, yüzde otuzu da olduğu ülkede öğrenmek gibi bir şey mi oluyor?
Yani dili öğrenip kullanmak ve dile maruz kalmak. Biz kağıt üzerinden ezberliyoruz, gramer ezberliyoruz, kurallar ezberliyoruz, sonra unutuyoruz. Kullanmadığınız takdirde siz kendinize mal edemezsiniz onu. Gidip orada duyacaksınız, bakkala gideceksiniz, arkadaşınız olacak, onunla görüşeceksiniz vesaire. Yani dilin konuşulduğu yerde olduğunuz zaman çocuğun nasıl annesinden, babasından, evin içerisinden duyduğu kelimeleri en basitlerinden tekrarla öğreniyorsa bizim de o şekilde öğrenmemiz lazım. Tabii olan yol bu. Böyle öğrenirseniz kalıcı olur ve kendinizi daha iyi hissedersiniz. Bildiğinizin farkına varır, problem olmadan konuşabilirsiniz.
İnternette farklı ülkelerden mektup arkadaşları bulan kişiler de oluyor dili geliştirmek amacıyla.
Evet.
Bunu da önerir misiniz?
Tabii bu yazısını geliştirir. Eğer yüz yüze konuşabilirlerse konuşmasını geliştirir. Ama hep tek taraflı olur yani. Eğer konuşulduğu yere giderseniz o zaman tamamıyla dile maruz kalacaksınız ki çok daha hızlı ve daha sağlıklı bir şekilde öğrenmiş olursunuz.
Kültürü de öğrenmiş oluyorlar.
Tabii aynen öyle.
Sohbetimiz kurucu ortaklardan ve aynı zamanda yurt dışı eğitim danışmanı olan Kadir Karabürk'le devam ediyor. Kadir Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Sohbetimiz İsmail Bey'den sonra sizinle devam ediyor. Kısaca sizi de yakından tanıyalım.
Tabii. Ee, ismim Kadir Karabürk. Ee, on beş yıldır eğitim sektöründe bulunmaktayım. Ee, bu eğitim sektöründen sonraki faaliyetlerimde Avrupa Birliği e, projelerinde ve Gençlik Spor Bakanlığı'nın gençlik çalıştaylarında yer aldım. Ee, bu kapsamda e, Londra'daki bir eğitim sırasında bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine yurt dışı eğitim sektörüne kayaraktan e, çalışmalarıma devam ediyorum ve eğitim, yurt dışı eğitim uzmanı olarak çalışıyorum.
Harika. Birden fazla değişim programı var sizin de bildiğiniz gibi.
Evet.
Bunlarla ilgili bizi bilgilendirir misiniz? Nelerdir onlar? Oldukça geniş bir konu çünkü.
Evet, Türkiye'de en çok bilinen Erasmus değişim programlarıdır. İsterseniz ondan başlayabilirim. Ee, Erasmus çok geniş bir yelpazesi var.
Evet.
Ee, Avrupa Birliği standartlarına göre on üç ila otuz yaş arasındaki herkes genç olarak sayılıyor. Ve bu kapsamda on üç ve otuz yaşlarındaki herkes Avrupa Birliği'ndeki değişim programlarına katılabiliyorlar. Hatta bu arada iki bin yirmi iki yılı Avrupa'da Gençlik Yılı ilan edildi. Buradan da bunu kutlayalım bu şekilde.
Evet, kutlu olsun.
Ee, kutlu olsun. E, projelere katılmakta dil şartı aranmıyor normalde. Ama değişim, üniversite kanadında değişime gidecek öğrencilerin orada üniversitede eğitimine devam edebileceği için yeterli dil seviyesine sahip olması gerekiyor. E, bunun dışında yine e, biz bu tabii değişim programlarına öğrencilerin katılmasını şu şekilde istiyoruz. Özellikle yurt dışı üniversite düşünen öğrencilerin C V'lerinde çok ciddi katkıları olacak. Bu öğrenciler daha sonraki dönemlerde hem yurt dışı deneyimleri olduğu için herhangi bir üniversite programına katıldıklarında zorluk çekmiyorlar. Ayrıca Amerika'da ve Kanada'da e, liselere yönelik değişim programları var. Yine üniversitelerin kendi özelinde anlaşmalı olduğu e, öğrenci değişim programları var. Bu şekilde.
Dil seviyesi biraz merak konusu aslında. Belli bir seviye kıstası var dediniz az önce. O seviye hangisidir? A bir mi, A iki mi? Yoksa artıyor mu?
Şimdi yani bu A bir, A iki sadece e, kısa vadeli değişim programlarına katılmasına yardımcı olabilir. E, onun dışında advanced seviyesinde İngilizcesi olması gerekiyor. Yani e, biraz önce hocam da çok detaylı bahsetti. Hani biz dil konusunda biraz e, zorluk çekebiliyoruz. Çünkü dile maruz kalma problemimiz var. E, orada da eğitim alacak ve dile sürekli maruz kalacak. Anlayıp konuşabilmesi lazım. Özellikle yazması gerekiyor, notlar alması gerekiyor. E, İngilizcesinin çok iyi olması gerekiyor bu bağlamda.
İzleyicilerimiz arasında kesinlikle hiçbir şekilde dil bilmeyenler olacaktır. Onlar da bu değişim programlarına katılabilirler mi?
Erken yaşta öğrencilerin dile maruz kalması, dil öğrenmeleri için çok daha hızlı sonuç almalarına sebebiyet veriyor. Yani öğrencilerin mümkün mertebe ilkokul çağında, ortaokul çağında belli bir seviyeye ulaşmaları gerekiyor. Özellikle lisans düşünen öğrencilerin dokuzuncu sınıftan itibaren İngilizce seviyesini bir test etmesi gerekiyor. Bu öğrenci daha sonrasında zaten İngilizce olan sınavlara girecek. Yani üniversitesini yurt dışından Amerika'da düşünen öğrenciler için konuşacak olursak e, TOEFL sınavına ve S A T sınavlarına girecek. Onun için dili e, iyi bir seviyede olması gerekiyor.
Dil seviyesini kanıtlayan öğrenciler gittikleri ülkelerde nasıl programlarla karşılaşacaklar? Onları neler bekliyor?
Şimdi şöyle, Erasmus projelerinde özellikle proje kapsamında gidecek öğrenciler için, reşit olmayanlar için başlarında gençlik liderleri dediğimiz kişiler görev yapıyor. Ve bunlar bütün süreci uçakta olması, uçaktan inmesi, orada kalacağı yere kadar gitmesini falan hepsi onların nezaretinde gerçekleşiyor. Onun dışında reşit olan öğrencilerin üniversite değişimi sırasında katılacakları üniversiteyle alakalı yine biz karşılama noktasında yardımcı oluyoruz. Onun dışında tabii kendisini zaten iyi İşte dilin önemi burada çok fazla karşılaştığı bir durum. Yani orada bütün işlemlerini artık kendisi yapması gerekecek bir noktadan sonra. E zaten ders almaya başlayacak. Bu yüzden de röportajın başından beri e, dilin ne kadar önemli olduğunu vurguluyoruz.
Erasmus'un yanında farklı programlar içinde kişilere yönelik danışmanlık hizmeti veriyorsunuz. Bu programlardan da bahseder misiniz?
Tabii e, çokça öğrenciler tarafından tercih edilen programlarımız var. Bunlardan e, başlıcaları Work and Travel, herkes tarafından bilinen. Aynı şekilde Work and Study. E, Öğrencilerin hem belli seviyede olan dil seviyelerini daha yukarı çıkartmalarına yardımcı olabileceği gibi orada çalışma imkanları e, sağlayan bir programdır. Bununla ilgili de danışmanlık hizmeti veriyoruz. Aynı şekilde staj imkanı sağlayabiliyoruz. Stajını gidip Avrupa'da ve aynı şekilde Amerika'da, Kanada'da yapma imkanı buluyor kendileri. Bu şekilde de hizmet sunuyoruz.
Orada çalışacakları işte siz mi buluyorsunuz?
Work and Travel'da e, iş noktasında biz kendisine yardımcı oluyoruz. Stajda da aynı şekilde e, öğrencilere e, biz iş bulma noktasında yardımcı oluyoruz. Ama Work and Study'de yol gösteriyoruz. Nereden iş bulabilir, nasıl iş bulabilir, bu noktada kendisine yol gösterici oluyoruz.
Fazlasıyla merak edilen başka bir konu daha var aslında. O da online danışmanlık desteği sağlıyor musunuz?
Evet, e, bu dönemde, son dönemlerde özellikle e, çok fazla yaygınlaştı. E, online platformlardan bize ulaşan kişilere online olarak danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Halihazırda hiçbir şekilde bu, bulunduğumuz şirketimize gelmeden e, dosyasını takip ettiğimiz İstanbul'da, Ankara'da, Adana'da, hatta yurt dışında öğrencilerimiz var.
Kişinin nerede olduğunun hiçbir önemi yok.
Hiçbir önemi yok. Yeter ki bize ulaşsın.
Süper.
Biz her şekilde kendisine destek sağlıyoruz.
Evet, bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Son olarak siz neler söylemek istersiniz?
Bu zamana kadar biz gençlerin hayallerinin peşinde koşması noktasında kendilerine yardımcı olmaya çalıştık. Aynı şekilde bundan sonra da dünyaya açılan kapıları olmaya devam edeceğiz.
İsmail Acar ve Kadir Karabürk yurt dışında eğitim görmekle ilgili pek çok merak edileni sizler için yanıtladı. Bakalım sıradaki konuğumuzda neler konuşmuşuz.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.